Herkese merhabalar. Cryptonews'te bu videomuzda Best Wallet'tan bahsedeceğiz. Best Wallet Token ön satışı takip edenleriniz biliyordur. Ekranlarda da gördüğünüz gibi şu anda 12 milyon 600 bin doların üzerinde bir rakam topladı ve bir sonraki fiyat artışından önceki son 11 saate girildi. Bir Best Token 0.0250 dolardan satışa sunuluyor avantajlı rakamla. Ancak biz bu videoda Best Token'dan değil, Best Wallet uygulamasından bahsedeceğiz. Son zamanların oldukça popüler olan kripto para cüzdanı uygulaması Best Wallet nasıl kullanılıyor? Hangi ön satışlarda ne tür avantajları var? Biraz onları inceleyeceğiz ve ekran görüntümüzü paylaşacağız sizler için nasıl kullanıldığı konusunda elimizden geldiğince yardımcı olmaya çalışacağız. Tabii uygulamayı indirmek isteyenler için de linki videomuzun açıklama kısmında bırakıyor olacağız diyelim ve incelemeye başlayalım. Birçok medya platformunda ve birçok haber sitesinde mutlaka rastlamışsınızdır. Özellikle kripto ile ilgilenenler Best Wallet'ı birçok yerde görmüştür. Şu anda dünyanın en çok tercih edilen kripto cüzdanları arasında yer alıyor ve özellikle ön satışlardaki avantajlı durumu itibariyle oldukça fazla tercih ediliyor Best Wallet. Şimdi bu cüzdanın avantajları neler, dezavantajları neler? Objektif bir gözle incelemek gerekirse ilk olarak avantajlarından bahsedelim. En önemli avantajı kolay kullanımı ve basit arayüzü. Çünkü biliyorsunuz birçok kripto cüzdanda kripto yatırımcıları oldukça zorlanıyor ve birçok karmaşık menüye girmek zorunda kalıyor. Ancak Best Wallet'ta bu biraz daha basicleştirilmiş, biraz daha kompak hale getirilmiş. Ve güvenlik aşamasına geldiğimizde ise güvenlikte bu cüzdan seed phrase yani anahtar kelime kullanmıyor. Biyometrik doğrulama ve iki faktörlü kimlik doğrulama sunuyor. Buna 2FA de deniliyor. Ayrıca kimlik doğrulaması veya kişisel bilgi gerektirmiyor. Bu da oldukça büyük bir avantaj olarak karşımıza çıkıyor kripto para yatırımlarında. Ve bir yandan da Best Wallet kripto alım satımlarını oldukça kolaylaştırmış. Türk lirasıyla Bitcoin, Ethereum, Tether ve daha birçok kripto parayı çok kısa bir süre içerisinde, saniyeler içinde alıp satabiliyorsunuz. Cüzdan aynı zamanda 60'tan fazla blok zincirinde ve 1000'den fazla token'ı destekliyor. Kendi merkeziyetsiz borsası da var ve bu borsa sayesinde token takası da yapabiliyorsunuz. Ayrıca entegre staking platformu da yer alıyor ve bu sayede kripto varlıklarınızdan getiri elde edebiliyorsunuz. Portföy araçlarıyla varlıklarınızı da kolayca takip edebiliyorsunuz. Bu araçta yakında çıkacak olan kripto banka kartı sayesinde de ödeme yapabileceksiniz. Bu henüz faaliyete geçmiş bir hizmet değil, yakında geleceğini söylüyorlar. Videomuzun girişinde Best Token'dan bahsetmiştik. Best Token'ı da takas ücretlerinde indirim ve daha yüksek staking getirileri gibi Avantajlarda kullanmayı amaçlamışlar ve Best Token sahibi olanlar bu avantajlardan yararlanacak demişler. Ayrıca Best Wallet iOS ve Android için tamamen ücretsiz indirilebiliyor. Şimdi öne çıkan özelliklere baktığımızda 60'tan fazla blok zincirinde kripto alma imkanı sunuyor. Uygulama içinde token takası ve staking sunuyor. Ön satışlara katılmak için de entegre Launchpad platformu yer alıyor Best Wallet'ta. Şimdi artıları: Seed phrase gerektirmeyen yüksek güvenlikli bir yapısı olması, KYC olmadan tamamen anonim kullanım imkanı, kısa sürede çıkartacakları bir kripto kart olması, Best Token sahiplerine düşük işlem ücretleri ve ekstra avantajlar sağlaması, iOS ve Android içinse tamamen ücretsiz olması. Eksisi ise entegre edilen DApp sayısı şu anda hala sınırlı. Bu en büyük eksi olarak karşımıza çıkıyor Best Wallet'da. Kullanıcılara özel en iyi token ön satışları burada karşımıza çıkıyor. Best Token ön satışına örneğin burada tıklayalım ve Best Token'ın ne kadar süresinin kaldığını, Best Wallet özelliği sayesinde ne kadar avantajlı alacağımı bu ekranda görebiliyorum. Buradan çok basit bir şekilde sayfayı açıyoruz. Sadece kart bilgilerimizi giriyoruz. Best Token'ı satın almak için kullanmak istediğiniz kart veya başka bir kartı buradan seçiyorsunuz ve bu seçeneğe tıkladıktan sonra almak istediğiniz miktarı giriyorsunuz. Örneğin ben 100 dolar değerinde bir şey istiyorum ve bu bana ne kadar Best Token alabileceğimi gösteren bir aşama oluyor aslında. 4341 Best Token alabiliyorum 100 dolarla. Ve kartı bağladıktan sonra sadece satın ala tıklıyorsunuz. İstediğiniz token'ı bu şekilde çok kolayca, çok kısa bir süre içerisinde satın alabiliyorsunuz. Yani aslında bu kripto paranızı sadece saklayacağınız standart bir cüzdan değil, aynı zamanda birçok ön satışı avantajlı şekilde, daha uygun şekilde alabileceğiniz bir cüzdan, para yatırma, para çekme gibi tüm işlemleri de yapabileceğiniz bir cüzdan. Tabii bir de şöyle bir seçenek var. Şu anda bir kripto paranız mevcut değil. Herhangi bir kripto paranız yok. Nasıl edinebilirim diye düşünüyorsunuz. Coinbase hesabınız da yok. Crypto.com hesabınız da yok. Hemen Best Wallet uygulamasında kripto parayı nasıl satın alırız onu görüyoruz. Şimdi bu sizin ana ekranınız. Bakiyenizin altındaki satın al düğmesine tıklıyorsunuz. Buy tuşuna tıklıyorsunuz ve ne kadar satın almak istediğinizi burada giriyorsunuz. Tabii hangi kriptoyu istediğinizi soruyor. Bu listeden de almak istediğiniz kriptoyu giriyorsunuz. Yine 100 dolarlık bir harcama yapacağım ve ne kadarlık bir USDT sahibi olacağım onu görüyorum. Sonrasında da ödeme aşamasına geçiyorsunuz. Buradan ben debit kartımı seçiyorum. Tabi burada istediğiniz herhangi bir kripto parayı yine cüzdanınıza almak, elinizin altına almak çok kolay hale geliyor. Ben USDT örneği verdim. Siz herhangi bir kripto parayı bu şekilde çok rahatça alabilirsiniz. Bitcoin, Ethereum, Shiba Inu tüm coinleri yine Best Wallet uygulamasından çok rahatça ve güvenli şekilde indirebiliyor, satın alabiliyor ve saklayabiliyorsunuz. Şimdi bir cüzdandan diğerine para yatırma ya da bir cüzdandan başka birine, bir arkadaşınıza istediğiniz şekilde gönderi yapma, takas yapma seçeneğine bakacağız. Şimdi burada merkezi olmayan borsaları deneyebilirsiniz ya da Best Wallet uygulamasına doğrudan yerleştirilmiş takası kullanabilirsiniz. Best Wallet token'ınızı tutarsanız daha iyi ücretler alıyorsunuz, onu unutmayın. Hemen şimdi bunu nasıl yapacağınızı gösterelim. Kullanıcı arayüzüne giriyorsunuz. Tokenlarınızı takas etmek oldukça basit hale gelmiş burada da. Merkezi olmayan borsadan merkezsiz borsaya gitmenize gerek kalmıyor. Sadece bakiyelerinizden birine tıklıyorsunuz. Diyelim portföyünüzde biraz Ethereum var ve biraz Shiba Inu coin satın almak istiyorsunuz. Takasa tıklıyorsunuz buradan ve ardından çok tanıdık bir arayüz daha çıkıyor karşınıza. Aşağı kaydırıyorsunuz, Shiba Inu coin'i seçiyorsunuz. Takası yaptıktan sonra Shiba Inu coin'in otomatik olarak cüzdanınızda göründüğünü göreceksiniz. Şimdi Ethereum'unuzu Shiba Inu'ya taşıyabilirsiniz ya da istediğiniz tokenlardan herhangi bir arasında takas yapabilirsiniz. Bunların hepsini 60'tan fazla blok zinciri desteklediği için Best Wallet'ta çok kolayca yapabiliyorsunuz. Tabi Amerikan dolarına tekrardan taşımak isteyebilirsiniz de bunu nasıl yapıyorsunuz? Birçok farklı yer var bunu yapmak için ama bunu Best Wallet'ta tek bir noktadan çok kolayca yapıyorsunuz ve bu da aslında stresi ve uzun uğraşları ortadan kaldırıyor. Hangi para birimine, nerede ve ne kadar sahip olduğunuzu tek bir uygulama içinde görebiliyorsunuz. Tek bir konumdan erişebiliyorsunuz. Staking ödüllerini kolayca yapmanızı da sağlıyor demiştik. Uzun vadede burada elbette Best Wallet token'a sahipseniz daha iyi staking ödülleri alıyorsunuz. Denemek isteyenler, incelemek isteyenler Best Wallet uygulamasının linkini başta da belirttiğim gibi videomuzun açıklama kısmında bulabilecekler. Sizler de eğer yeni, kolay ve biraz daha güvenilir bir cüzdana sahip olmak istiyorsanız incelemeniz gereken cüzdanlardan birisi olarak Best Wallet'a bakabilirsiniz diyelim ve videomuza noktayı koyalım. Bu video herhangi bir şekilde yatırım tavsiyesi değildir. Hangi kripto para olursa olsun kendi kararlarınızı, kendi risk faktörlerinizi ve kendi tecrübelerinizi değerlendirerek tercihlerinizi yapmanızı önemli hatırlatıyoruz. En yeni kripto haberlerini ve en yeni ön satışları anında öğrenmek istiyorsanız kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın diyelim ve hepinize bol kazançlı günler dileyelim. Yeni videolarda görüşünceye dek hoşça kalın.